Herkese merhaba arkadaşlar. Ben MC Mustafa ve bu videomuzda da bildiğiniz gibi Car Parking'te Tofaş'ı ne yaparsak yapalım satamıyoruz. Ancak bugün TikTok'ta öyle bir yöntem gördüm ki Tofaş'ı satabiliyormuşuz arkadaşlar. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum ama Tofaş satılıyormuş. Bakalım gerçekten Tofaş'ı satabilecek mi? Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi şu anda benim altında bir tofaş var. Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum? Ve bu tofaşı pazara götüreceğim ve bu tofaşı satmayı deneyeceğim. Bu arada ayarlardan gece gündüz döngüsünü açmak istiyorum çünkü öyle daha güzel görünüyor. Nice. Evet şimdi direkt pazara gidiyoruz arkadaşlar ve bakalım Tofaş'ı satabilecek miyiz? Öncelikle Tofaş'ın satılmadığını göstereceğim. Tofaş'ın şu anda satılmayacağını ben de biliyorum. Çünkü yöntemi daha yapmadık. Allah Allah! Gitti <laughs> Hemen gidiyoruz pazara. Evet pazarın yok. Pazara geldik. Görmüş olduğun gibi Tofaş'ı satamıyoruz. Bedava arabanız satamazsın diyorlar. Yani Tofaş bize oyunun başında bedavaya geldi. Şimdi bunu bir de online'da deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlıca online'a girelim. Ben buraları kesmek yerine hızlandıracağım. Çünkü bazı arkadaşlarımız inanmayacaktır. Hemen çok oyunculuğa giriyoruz. çevrimiçi içi oyun diyoruz. Ve şehir, şehirden başlıyoruz. Evet yüklenmesini bekliyoruz. Evet 17'den evet, al. Evet her neyse ne olduğunu önemsiz online'a geldik ve bu adamın arabasında ne yazıyor önce ona bakacağım. Pazar şehir 2 şehir bir meydan köy otel burgerci benzinci ne mutlu Türk'üm diyen adam baya güzel bir otobüs yapmış her neyse biz şu an önemli olan otobüs değil şimdi şu arabadan. Evet. <laughs> pazara bir gidelim arkadaşlar araba nereden çıktı ya hemen pazarın yolunu tutuyoruz pazarımız hemen burada arkadaşlar evet pazara gelince benim oyun niyeyse kasıyor arkadaşlar ya nedenini çözemedim benim oyun pazara gelince niyeyse bir kasıyor büyük çok fazla kişi var ve bu, bu, bu nasıl bir araba lan böyle bir araba mı varmış lan oyunda geçeyim Allah aşkına ya. Bir salonla geçeyim ya. Evet geldik şimdi pazara. Şurada deneyeceğiz. Burada deneyemiyoruz ki adam var ya. Online'da sıkıntı işte arkadaşlar. Online'da bu işi denemek sıkıntı. Şimdi duman da bir gizleyeyim de. Adam arabasını ya saçma sapan duruyor ya. <laughs> Evet şuraları bir geçebilsek. Evet şimdi şuradan göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bedava arabayı satamazsınız diyor. Ve insanlar küfür ediyor. Her neyse biz buradan kaçalım. Hadi yöntemimize geçelim. Evet arkadaşlar yöntemimiz çok zor bir şey değil. Tek yapmamız gereken ayarlardan ayarlara giriyoruz. Ve buraya dil. Dil ayarları yazıyoruz. Dil ve aratıyoruz aramasını bekliyoruz dil ve bölgeye giriyoruz size farklı olabilir buradan telefon dilini İngilizce yapıyoruz inşallah video kaydı alıyordur İngilizce yapıyoruz yaptık Umarım kayıt almıştır ben bir kayda bakıp geliyorum Evet Allah'tan kayıt almış arkadaşlar her neyse hadi oyunumuza geçelim Bakalım cidden buyun. İngilizce her değil. Bu yöntem tofaşı bize sattırabilecek mi? Hadi geçelim. Evet arkadaşlar tekrar oyunumuzdayız. Bu arada oyun o oy... her değil. Telefonun dilini İngilizce yapınca oyunumuzun dili de İngilizce oldu görmüş olduğunuz gibi. İngilizce yazıyor. Allah Allah. Gitti <laughs> misin oğlum? Her neyse. Hadi gidip bir bakalım bakalım Tofaş'ı cidden sata biliyor muyum? İngilizce her, her... her değil. Biliyor muyuz? TikTok'taki arkadaş telefon dilini İngilizce yapınca Tofaş'ı satabildiğini iddia ediyor. Bakalım satabilecek miyiz? Şu an telefonumuzun dili İngilizce. Hemen gidiyoruz. Ben de heyecanlıyım. Sizlerle birlikte deniyorum. Evet. Arkadaşlar bu olay gerçekmiş herhalde bilmiyorum. Şimdi şuraya tofaş yazacağım. Bu klavye yeni geldi. Telefonu İngilizce yapacağım. Evet. Telefon 50 50.000 yapacağım. 50 milyar yaptım herhalde. Arkadaşlar bu olay gerçekmiş. Görmüş olduğunuz gibi Tofaş'ı satılığa koyduk. Bunu bir de online'da deneyelim. Hadi gelin. Bu arada görmüş olduğunuz gibi buralar da hep İngilizce oldu. Hemen online'a gidip deneyeceğim. Bakalım online'da da satabilecek miyiz? Acayip merak ettim. Şu an serverimiz İngilizce Türkçe var mı? Türkçe serveri var mı? Niye İngilizce olarak? Şey ki Türkçe serveri yok mu? Evet Türkçe. Türkiye'yi seçtim. City dedim. Bakalım satabilecek miyiz? Bu Türkiye'den. Türkiye'de. Türkiye de, Türkiye'den dönelim. Lan bir konuşamadım. Evet. Geldik. Bu arada ne oldu lan oyunun grafikleri? Oyunun grafikleri bir anda tuhaf oldu. Heh, tamam düzelttik. Oyunun online'a bağlanınca neyse grafiklerinde bir bozulmalar oluyor. Neyse. Şimdi pazara gidiyorum ve oyun kasıyor. Her neyse hemen pazara doğru yola çıkıyoruz. Şu an pazara doğru gidiyorum arkadaşlar. Acayip heyecanlıyım. Bakalım tofaşı satabilecek miyiz pazarda? O, o araba nereye kayboldu la? Evet geldim. Şu an buraya giriyorum. Ve arkadaşlar tofaşı satabiliyoruz. Lan bir dur tofaş. Evet tofaşı satabiliyoruz arkadaşlar. Şaka değil. Bildiğiniz tofaşı sata biliyoruz arkadaşlar. İnanamıyorum. Tofaşı sata biliyoruz. Şu an kimse almasın diye 50 bin, sattım. 50, biniz, 50 sattım. Ve inanamıyorum arkadaşlar. Tofaşı satabiliyoruz. Oyunun dilini İngiliz, ay, telefonun dilini İngilizce yapınca tofaş satılıyormuş. Gerçekmiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görmüş olduğunuz gibi tofaşı satabiliyoruz.